Mudanya sahilinde çayımı yudumlarken son verdim acılarıma. Boş verdim omuzlarımdaki ağırlığı ve sadece hoyrat deniz dalgaları name olurken kulaklarıma, havanın puslu karanlığa doğru yürüdüm, ıslandım, sustum, nefesimi kesen yaşama. Yaşama sevincimi öldüren en ağır yükleri attım üstümden. Ben dik başımı eğmedim hiç. Utandırmadım kimseyi. Sadece yıllarıydı giden. Geriye kalan sımsıcak. Beni tutan mavi ve beyaz martıların yanımda olmasıydı. Şimdi Mudanya'nın karanlık soğuk günlerinde sarılarak ısındığım tek gerçeğim. Martılarım var. Beni tutan mavi ve beyaz martıların yanımda olmasıydı. Şimdi Mudanya'nın karanlık soğuk günlerinde sarılarak ısındığım tek gerçeğim. Martılarım var. Sarılarak ısındığım tek gerçeğim martılarım var.